Şimdi Vodafone Smart altı Ultra cihazına format atmayı göstereceğiz. Açma kapama düğmesi ve ses yükseltme düğmesine cihaz kapalı iken aynı anda basacağız. Şekilde görüldüğü gibi. Aynı anda basıyoruz ve ikisini birden bırakıyoruz. Bıraktık ve şekilde gördüğünüz gibi bir menü çıktı. Buradan ses kısma düğmesiyle Wipe Data Factory Reset'e geliyoruz. Açma kapama düğmesine basıyoruz. Ve Delete All User Data'ya getiriyoruz. Ses kısma düğmesiyle. Açma kapama düğmesine bastığımız zaman cihazı formatlamış oluyoruz.